Yeliz'in telefonuna buluşma adresinin konumu geldi. Mahir'le beraber gidecekler.
Muhtemelen Ferruh'la İrfan da oraya gelecekler.
Riskli değil mi abi? Yine mikrofon yok, bir şey yok.
Samet üst aramasından geçerse patlarız. O yüzden mikrofon falan yok.
Elimizle seni iki psikopata teslim ediyoruz ya. Olacak iş değil.
Peki Sermet'in Yeliz'i görmediğine emin misiniz çocuklar?
O da kendini gizli tutmuş baba. Tanımıyor beni dedi. Sadece telefonla konuşmuşlar.
Yeliz'le işbirliği yaparsak ceza indirimi alacak. Ya bunu denemek zorundayız.
Ee, sen ne diyorsun Aslı?
Ben her zaman göreve hazırım müdürüm.
Zaten tek başına olmayacaksın. Ekip her zaman seni kollayacak.
Peki o halde. Başlayalım.
Hadi.
Merak etme, bir şey olmayacak.
Silah yok, bir şey yok. Bir şey olsa nasıl savunacaksın kendini?
Siz varsınız ya.
Aslıcığım, dediğim gibi her an sakin kal. Biz hep takipte olacağız.
Tamam başkomiserim.
Şş, bana bak Mahir. Bu sefer su kaynatmak yok, tamam mı? İşi sonuna kadar götür.
Tamam, ne dediyseniz yapacağım.
Ee, iyi. Hadi.
Hadi gidelim.
Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam canım. Sen de sakin ol. Hadi.